Kent Boringer firmanızla Worldfood Fuarı'na katılım sağladınız. Öncelikle firma detaylarını sizlerden dinleyebilir miyiz?
Tabii, toz gıda üretimi yapan, yaklaşık olarak 1970'lerden beri ürün üreten bir firmayız. %100 yerli sermaye ile ürün üretiyoruz. 136 ülkeye ihracatımız var. Worldfood bizim için olmazsa olmaz fuarlarımızdan bir tanesi. Yine bu fuarda da perakende ve EDT kategorilerinde üretmiş olduğumuz toz gıda, sıvı pastacılık, sıvı yağ ve margarin gruplarının sergilemelerini yapıyoruz.
Daha önce bu fuara katılmış mıydınız? Önümüzdeki yıllar için tekrar katılmayı düşünüyor musunuz?
Evet, bizim için kült haline gelen fuarlardan Worldfood. Her yıl katılım sağlıyoruz. Bu sene de katılımımıza devam ettirdik. Kısmet olursa seneye de buradayız.
Önceki senelerde bu fuarın size getirisi ne oldu? Bu seneki fuardan beklentileriniz neler?
Biz burada hem yeni müşterilerimizle iletişim haline giriyoruz, alım heyetleriyle görüşüyoruz. Hem de yeni ürünlerimizin lansmanlarını yapıyoruz. Bu anlamda bizim için değerli bir fuar. Kısmet olursa bu sene de burada yine Velvet grubu dediğimiz toz kek gruplarında ürünler tanıtacağız. Lansmanımızı yapacağız.